İl Jandarma Komutanlığı Trafik Şube Müdürlüğü tarafından yürütülen Reflektör Tak Görünür Ol projesi kapsamında Eskil ilçesi mülki sınırları içerisinde bulunan çiftçiler ve traktör sürücülerine traktör ile römorklarda takılı olması zorunlu olan ve özellikle trafikte römork takılı traktörlerin gece şartlarında daha rahat fark edilmesini sağlayan flaşörlü lamba ve üçgen reflektör ile 2001 yılından sonra üretilen traktörlerde zorunlu olan ve devrilme esnasında sürücünün traktörün altında kalarak zarar görmesini engelleyen koruma çerçevesinin önemi hakkında bilgilendirme yapıldı. Yapılan bilgilendirme sırasında alanda bulunan römorklara üçgen reflektör takılarak traktör sürücülerine reflektör dağıtımı gerçekleştirildi. Ayrıca sürücülere güvenli traktör kullanımı konulu broşür dağıtıldı. İl Jandarma Komutanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada tarım araçlarının karışmış olduğu kazaların en aza indirilmesi ve çiftçilerimizin tarımsal faaliyetlerini güvenli bir şekilde yürütmelerini sağlamak amacıyla bilgilendirme ve farkındalık çalışmalarımıza hassasiyetle devam edilecektir denildi.